Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile birlikte karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü projemiz çok güzel olacağına inanıyorum. Bugün arkadaşlar kendi vantilatörümüzü kendimiz yapacağız. Şu şekilde direkt geçelim yapım aşamasına. Bir adet DC motor, bir adet pervane. Aslında bütün projemiz bundan ibaret. Fakat ben bir adet de şu şekilde anahtar kullanmak istiyorum ki istediğimde yansın, yani istediğimde çalışsın, istediğimde dursun. Ve ben pil olarak adaptör kullanacağım arkadaşlar. Tabii ki siz şu şekilde piller de kullanabilirsiniz. Fakat benim tercihim adaptör kullanmanızdır. Ve arkadaşlar krokodil kablolarımız şu şekilde. Bu krokodil kabloları ve bütün malzemeleri arkadaşlar çoğu kırtasiyecide bulabilirsiniz. Arkadaşlar bu krokodil kablolar mecburiyet değil. Sadece isteğe bağlı, yani projenizi daha kolay yapmanızı sağlıyor. Gelin isterseniz yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, yapım aşamasına geçtik. İlk önce zor olandan başlamak istiyorum. Bazıları arkadaşlar bu anahtarı kullanımını anlayamıyor, yapamıyor arkadaşlar. İlk önce bunu anlatmak istiyorum. Şu şekilde arkadaşlar iki adet krokodil kablo alıyorum. Ve gördüğünüz gibi anahtarımın iki adet bacağı var. Bunlara tutturuyorum. Şu şekilde. İkisini de tutturuyorum arkadaşlar. Bu iki krokodil kablonun birbirine kesinlikle değmemesi gerekiyor arkadaşlar. Yoksa devamlı olarak çalışacaktır. Şimdi arkadaşlar bağladığımız iki adet krokodil kablonun iki adet de öbür ucu var. Biz bu uçları ne yapacağız? Biz bu ucun bir tanesini arkadaşlar, hangisi olduğu fark etmiyor, bir tanesini motorumuza bağlıyoruz. Ve anahtarımızın diğer ucunu direkt güç kaynağımız olan pile veya adaptöre takacağız. Artı veya eksi olması fark etmiyor. Bir adet daha krokodil kablo alacağız. Ve DC motorumuzun diğer ucuna bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi iki adet kablo boşta kaldı. Bu ikisini de adaptörümüzün artı ve eksilerine bağlayacağız. Bir de arkadaşlar şu şekilde pervanemiz var. Bu motorumuza tam uyacak şekilde. Bunu da geçirelim. Toplamda yani arkadaşlar motorumuz 2 lira. Yani ortalaması 2 lira. Pervane 1 lira, 3 lira ortalaması. Yani ortalama 3 lira. Hadi kablolarla falan 3,5-4 liraya kendi vantilatörünüzü kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten güçlü bir Güçlü olacak yani motorumuz bayağı güçlü dönecek arkadaşlar. 5 volt yeterince dönmesini sağlayacaktır. Gelin şimdi test aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi test aşamasına geçtik. 5 voltumuzu prizimize taktık. Ve şimdi şu şekilde anahtarımızı açmadan önce motorumuzu tutuyoruz. Şu şekilde havaya kaldıralım ki yere sürtmesin. Ve anahtarımız şu şekilde arkadaşlar, üzerinde 0 ve 1 yazıyor. 0 demek yani 0'da duruyor arkadaşlar motorumuz. 1'e bastığımızda ise şu şekilde motorumuz çalışmaya başlıyor. Gelin bir başlayalım nasıl yaptığımızı. Şu şekilde 1'e basıyorum arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde pervanemiz bayağı güçlü bir şekilde çalışıyor. Hatta şu şekilde mikrofona yaklaştırayım arkadaşlar, sesini görün iyice. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı güçlü bir şekilde çalışıyor. Ve anahtarımızı şu şekilde sıfıra alalım. Anahtarımızı sıfıra aldığımızda da duruyor. Bu şekilde. Şu şekilde gücünü de göstereyim arkadaşlar. Bayağı güçlü döndüğünü görün. Buraya kağıt parçaları koydum arkadaşlar. Şu şekilde, evet. Şu şekilde 1'e alıyorum ve görün yani nasıl uçurduğunu arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şu şekilde gördüğünüz kağıtlara doğru tutacağım motorumu ve siz de ne kadar güçlü çalıştığını görün arkadaşlar. Şu şekilde anahtarımızı yine 1'e alıyoruz ve motorumuz çalışmaya başlıyor. Şu şekilde kağıtların olduğu kısma doğru getirdiğimizde bayağı güçlü bir şekilde dağıtıyor arkadaşlar. Şu an evin içine hep saçıldı gördüğünüz gibi. Bayağı güçlü bir şekilde dönüyor. 5 volt bunun için yeterli. Fazlasıyla yeterli. Görüyorsunuz nasıl çalışıyor arkadaşlar. Şöyle anahtarımızı sıfıra alalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yani çok ucuz maliyetlere 3 lira 4 lira gibi bir fiyata kendi vantilatörümüzü kendimiz yaptık. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.